Dünyanın en aptal katilinin hikayesini dinlemeye hazır olun. Yani o kadar çok şaşıracaksınız ki videonun devamında bu Kamil nasıl kendini ele verdi. İyi ki de ele vermiş. Tam bir narsist psikopatın teki çıkıyor adam. Ve bunları neden yaptığını çok saçma bir şekilde dile getiriyor ve anlatıyor. Şimdi başlayalım. Kendi ayağıyla teslim olan suçlunun anatomisi. Ve bu adam çifte cinayet teşebbüsü, bunu söyleyemiyorum, teşebbüsünden aranırken salak çekilen arabasını sormak için polis merkezine gidiyor. Yani arandığını mı unutuyor, ne yapıyor bilmiyorum. Devam ediyorum. Absürt bir başlangıç. Gidiyor resepsiyona, kolunda dayıyor. Memur bey bana bir kahve. Memur bey benim arabam nerede diyor. Polis de Allah diyor, ne arabası? Sonra başka bir polis bunu fark ediyor. Bu dedektiflerden biri herhalde. Ben bu Kamil'i bir yerden tanıyorum diye. Daha sonra polisin bu adamın aranan bir zanlı olduğunu hemen anlıyor. Ya elindeki robot resimden ya da başka bir şeyden yani anlıyor. Ama bu Kamil hala arabanın peşinde. Arabasının <laughs> arabam nerede? Yani onun daha önceden de eski sevgilisini öldürmeye teşebbüs ettiğinden, suça teşebbüslüğünden dolayı arandığını hemen fark ediyor. Herhalde şikayet üzerine. Şimdi bu ilişki ağında kim? Devonte 4 çocuk babası, yani eski sevgilisi katil olan adam. Eski sevgilisi 4 çocuk babası. Yani bu adamın bir de 4 tane çocuğu var. Öyle düşünün yani. Şimdi Judith diye bir kadın var. Bu da Adriana. Yani bu ikisi, biri yeni sevgilisi adamın, biri eski sevgilisi. Yani yeni sevgilisini kaçırıyor. Eski sevgilisini öldürüyor. Çok değişik bir kafa yani. Kıskançlıktan dolayı oluyor. Ve Judith ile Adriana sevgililer. Yani kadın kadına bir o zaman <laughs> ilişki falan yaşıyorlar herhalde. Ama bu Kamil sonunda ne yapıyor? Bak devam edelim. Şimdi 911 çağrısı geliyor. Eski sevgilim kız arkadaşımı öldürdü. Bu bir kadın. Kadın arıyor. Yani eski sevgilisi erkek. Bu Kamil. Yani diyor ki öldürdü diyor. Yani bas bas bağırıyor ve ben bagajın içindeyim. Arabayı sürüyor. Lütfen, çok korkuyorum. Beni bulacak diyor. Salak öbürünü de öldürmeye gidiyor büyük ihtimalle ama bagajda olduğunu unutuyor. Bu da çok farklı bir şizofrenlik. Judith Devonte'nin elinden kurtulmayı başardıktan sonra hemen panikle polisi arıyor. Diyor ki failin kimliği konusunda şüphesi yoktur. Biliyorum, onun adresini biliyorum. Adı Devonte Douglas. Yani bu Kamil polis merkezi, bu olay bak 911 çağrısı bu Kamil'in karakola gitmesinden önce gerçekleşiyor. Bu olayı da unutuyor. Yaptığı boku da unutuyor. Daha sonra gidiyor arabam nerede diyor. Olay yeri, yani infazın gerçekleştirdiği olay da şu. Polis Judith'in telefon sinyallerini takip ederek korkunç manzarayla karşılaşıyor. Yani o 911 çağrısından sonra şimdi başa döndük. Hikayenin gerçek anlamına başlıyoruz. Diyor ki ben bir polis sinyal, yani telefon sinyallerine bakalım bu kadın nerede? Hani 911 çağrısı geliyor ya.
Gidiyor bakıyor, kadın bagajda, öbürü de arabanın içinde ölmüş. Yani Adriana, kız kıza, kadın kadına yaşadıkları ilişki, yani eski sevgilisi. Yani yöntem de yakın mesafeden bu Kamil 4-5 ateş mi 20 <laughs> artık kaç tane sıkıyorsa kadını perişan halde ediyor. Yani bu olay yerinden kaçan Judith, yani öbür kadın, kendini bagajda unutuyor. Yani bagajda öbür Kamil bunu bagajda unutuyor. Unuttuğunu da farkına varmıyor. Yani saçma. Sorgu odasında bu Kamil'in artık übüğüne, gırtlağına yapışıyorlar. Yani polis genç bir kadını öldürdüğünü biliyoruz. İnkar etme. O diyor ki hayır diyor. Bana çocuğumun vaftiz annesinin öldüğünü söylemeyin diyor. Polis duruyor, düşünüyor ki bu Kamil ne diyor? Yani ben diyor vaftiz annesinden falan bahsetmedim ki diyor. Sen diyor bunu nereden çıkarıyorsun diyor. Orada ilk tik atılıyor. Diyor ki tamam, bu Kamil bunu kesinlikle işledi. İtiraf ediyor. Kameralar falan kayıtta zaten. Analiz olarak Devonte, yani Devonte adını da söylemiyorum Kamil'in. Cinayet şüphesiyle değil, arabanın hani aranan masum bir adam olmasından çıkıyor. Yani arabam nerede adamından çıkıyor. Tamamen bu cinayeti işleyen adam vasfına geçiyor. Gerçek hikayeyi anlatıyorum. Bu Kamil'in yaptığı plan şu. Judith yani çocuğunu almaya gittiğinde maskeli saldırıya uğruyor. Yani öbür Kamil'in maskesi zorla sevgilisini, sevgililer karıştı, Müge Anlı yardım et. Yani önceki eski sevgilisini kaçırıyor, pusu kuruyor, bagaja kilitliyor bunu. Sonra zorla bagajın içine kilitliyor. Sonra onun telefonundan ıssız bir yola çağırıyor öbür adamı. Hani öbür kadını. Şuraya gel diyor. Yani öyle bir plan kurmuş ki iki kadını da aynı anda oraya çağırıyor. Sonra o geldiğinde kafa atıyor bunun. Sigorta tamamen kopuyor. Gelir gelmez intikam vesaire hırs olduğu için öbür kadını defalarca umursamazca ateş ediyor. Daha sonra da öbür kadını bagajda unutuyor. Sonra arabayı da unutuyor. Kaçıyor gidiyor yani. Nasıl olsa ben de işimi yaptım diyor. Şimdi başarısız kamuflaj. Şimdi bu adam Kamil hani plan olarak işte saçını işte maske takıyor, böyle bol, bol bir maske takıyor yüzü tanınmasın diye. Ama tabii ki de o kadın onun o olduğunu işte maskenin bolluğundan vesairesinden, gözünden, sesinden bir yerinden anlıyor. Ve daha da farklısı bu Kamil saçlarını falan yeşile boyuyor. Yani parmak uçlarını, parmaklarını falan boyuyor. Artık hangi filmi izledi, Joker'i mi izledi, ne yaptı? İşte bilmiyorum. Böyle bir şey yapıyor.
Şimdi teknolojiye yenilmek. Teknoloji o kadar çok gelişti ki artık her şeyi buluyor. Hani nasıl güvenlik kameraları popülerleşti, bütün olaylar çözülüyor. Artık cep telefonunuzun GPS sinyaliyle bile bütün her hareketlerinizi, en son neredeydiniz, telefon en son sinyal nerede, her şeyi gösteriyor. Polis bu sinyalleri takip ederek bunu da delil dosyasına koyuyor. Telefonu atsan da yaksan da fark etmez. Kayıtlar, sinyaller zaten bazılarda, baz istasyonlarında, şebekelerde kayıtlı oluyor ve polis buna kesinlikle sınırsız bir şekilde mahkeme kararıyla, savcılık kararıyla erişim sağlıyor. Şimdi barut izi. Ateşli bir silah kullandığınız zaman belli bir süre o barut izi elinizden gitmiyor. Yani analiz yapıyorlar ve o elini neyle yıkarsan yıka hiçbir şekilde o barut izinden kurtulamıyorsun. Bu Kamil'in el testinde de bu olay tamamen pozitif çıkıyor ve üstüne üstelik 10 el ateş ettiği de ortaya çıkıyor. Şimdi köşeye sıkışınca bu Kamil delim ayağına yatıyor. Hani hafıza kaybı yaşadım diyor. Önce ben yapmadım, sadece arabamı arıyorum diyor. İşte beni niye bunlarla suçluyorsunuz diyor. Sonra diyor ki sarhoştum, hatırlamıyorum, gözüm kararmış diyor. Yani sıçtım, tüyü nereye dikeyim kafasına giriyor. Yani genel olarak ne yapıyor? Maske takmış, yeşil saç, GPS, barut izi, kanıtlar, bir sürü her şey bulununca polis bunları hepsini birleştiriyor ve bu artık planlı bir cinayet anlamına geliyor. Motivasyon. Buradaki adamın bu cinayeti işlemedeki motivasyonu tamamen kıskançlık ve kontrolsüzlük. Yani bu Kamil diyor ki eski sevgilimin çocuk sahibi olduğum kadınla birlikte nasıl bir aşk yaşayabilir? Yani bir erkek olsaydı hiçbir şey <laughs> yaran falan yapıyor böyle. Hani ama bu bir erkek değil. Bir kadın kadına ilişki mi olur falan diyor. Kendini yediremiyor. Herhalde ben erkek olarak bu kadına işte niye veremedim de bir kadınla birlikte oluyor falan diyerek savunmasında homofobik bir bakış açısıyla bu cinayeti narsist bir karakter olarak işlediğini itiraf ediyor. Yani ve sonra bu Kamil narsist adam diyor ki çocuklarım beni affeder mi? 4 tane çocuğu var bu Kamil'in. 4 çocuklarım beni affeder mi? Noel'de kızımı görmek istiyorum falan diyor. Polis de yapıştırıyor cevabı. Bilmem ne bilmem nenin çocuğu. Annesini görmek hani hiç sen hiç düşünebiliyor musun diyor. Annesini öldüren insanı bir çocuk affeder mi diyor. Sen o çocuğun elinden en değerli şeyini aldın diyor. Annesini aldın diyor. Yani bu imkansız diyor.
Şimdi bu aşamada da itiraf eden bu Kamil hala ve hala kendini düşünüyor. Yani kendi kayıplarını düşünüyor. Hiç çocuklarının bu saatten sonra ne yapacağını, nasıl yaşayacağını, annesiz kaldıklarını, işte iki tane kadının kararan hayatını hiçbir şekilde umursamıyor. Ve itiraf gününde 50 intikam planı. Bu adam diyor ki günde 50 farklı şekilde birinden nasıl intikam alacağımı düşünüyor. Bu tamamen narsist bir düşünce. Yani sorgu sırasında, ilerleyen sorgu sıralarında bunu ağzından tamamen kaçırıyor. Yani Allah bizi böyle adamlardan korusun ya da böyle <laughs> düşmanlarımız olmasın diyelim. Artık itiraf ediyor, ben yaptım diyor. Ve tamamen hüküm ve kapanışta bu Kamil ağırlaştırılmış cinayet ve delil karartma suçundan, adam kaçırma suçundan, narsistlikten ömür boyu hapis cezasına çarptırılıyor. 27 yıl sonra da şartlı tahliye ihtimaliyle içeriye atılıyor. Yani Amerika'da böyle bir sistem var, yurt dışında böyle bir sistem var. Belli bir zamandan sonra şartlı tahliye olabiliyorsunuz. Kaç kişiyi de öldürsen, ne yaparsan yap. Yani iyi ki de yakalanmış ama adam dediğim gibi çok psikopat ve narsist. Bu tarz şeyleri işleyebilecek kapasitede ve yurt dışında gerçekten bu tarz insanlar çok fazla. Yani Türkiye'de de fazla tabii, Türkiye'deki senaryolar bambaşka bir şey ama yani baktığınız üzere her yer aynı, tüm dünya bu konuda gerçekten çok kötü bir yere gidiyor. Dışarı çıktığımızda gerçekten can güvenliğimiz yok. Yaşanmış olay da bitti. Uzun süredir video atmıyordum. Bir ay oldu. Yine bir video atayım dedim. Yine bunu da beceremedim büyük ihtimalle. Okuyamadım ya da anlatamadım. Anladıysanız yorumlara anladım yazın. Anlamadıysanız anlamadım yazın. Bu tarz hikayeleri anlatmada daha yeniyim. Bu farklı hikayelerde kanalımda yüklü. Kendimizi geliştireceğiz. Yorumlara kendini geliştir yaz. <laughs> Ya kamera karşısında gerçekten konuşabildiğimi düşünüyorum ama bu tarz hikayeleri anlatmak tabii ki de kolay değil. Zamanla kendimizi geliştireceğiz. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Çok az kaldı kanalımızın katıl ve vesaire diğer özelliklerinin açılmasında bana destek olursanız çok çok teşekkür ederim. Lanetli Gerçekler kanalı devam edecek. Daha sık video atmaya.